Asansör aşağı yönde hareket ediyor. Kapı kapanıyor.
Günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Sanırım diş teli benim psikolojimi biraz etkiledi. Sanırım değil, etkiledi. Ve bu da düzenli video atmamı engelledi. Öncesinde bir haftada bir gün video atıyordum ve bana düzenli yorum yapan kişiler vardı. Artık onlar yok ve bu beni biraz üzüyor açıkçası. Ama bunu toparlayacağız. Hem bunu toparlayacağız hem de başlıktan anlayacağınız üzere ve videonun başından da anlayacağınız üzere benim kiloyu biraz toparlayacağız. Ben bu süreçte kilo vermek istiyorum. Birkaç videoda böyle kilo vermek istediğimi söyledim ama sanırım yeterince istememiştim ki ne kilo verdim ne de o videoların devamını çektim. Ama bu sefer diyorum ki kilo vereceğiz ve diş teli benim kilo vermeme sebep olmadı. Çünkü diş telim olsa da ben istediğim her şeyi yiyorum. <laughs> Yani diş teli takıldıktan sonra birkaç gün istediğim şeyi yiyemedim. Diş telinden kaynaklı böyle her ay kontrole gittiğim ilk gün bir şeyler yiyemiyorum. Böyle canım acıyor biraz. Ama sonrasında ben istediğim şeyi yiyorum. Hele ki şu an baya baya her istediğim şeyi yiyorum. O yüzden diş teli benim zayıflamama sebep olmadı. Ve artık diyorum ki buna bir dur diyelim. Bir de hiç kilo vermiyormuşum. Ama umarım verir. <laughs> Neyse, sonuç olarak bu şekilde hani doktorunuza danışmadan ya da kan değerlerinize baktırmadan ben bir detoks yapayım deyip başlamanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Mesela şu an eşimle birlikte yapacağız ama eşim bana ne kadar uyum sağlayacak bilmiyorum. Uyum sağlamazsa da olur. Çünkü o aynı zamanda işe gidiyor. Hani kendini halsiz hissederse, kötü hissederse bir şeyler zaten yiyecek ekstra. Ama ben kesinlikle bu 3 günü yapmak istiyorum. Full motiveyim ama motivasyonuma bu sefer yenik düşmeyeceğim. Sonuç olarak bu videonun sonunda kaç kilo olduğumu, yani ne kadar ödem gittiğini birlikte göreceğiz. Şimdi size yediklerimi de göstereceğim. Yani bu videonun içinde 3 gün boyunca yediklerimi, içtiklerimi göstereceğim. Zaten bol bol su tüketeceğim. 2,5-3 litreye yakın su tüketeceğim bu 3 günlük süreçte. Almam gereken kalorinin de yarısını alacağım. Yani hemen hemen yarısını alacağım. Bu da benim vücudum için bir detoks olmuş olacak. Sonrasında da artık sağlıklı beslenip spor yapmaya tekrar döneceğim. Uzun zamandır ne yoga yapıyorum ne pilates yapıyorum. Bir ara koşuyorduk eşimle. Şu an koşuya da çıkmıyoruz. Bugün yürüyüşe çıktım. Biraz yürüdüm. O iyi geldi. Hava da böyle temiz temiz güzel geldi. Yazın sıcakta yürünmüyordu gerçekten. Çok güneş oluyordu. Akşamları da öyle zaten bir şekilde bir şeyler yaparak geçiyordu ve yazın çok fazla hareket etmedim. Ay. <laughs> Yani sonuç olarak bu videoda size yediklerimi göstereceğim. Bunu ikinci kez söylüyor olabilir miyim? Neyse. Tamam. O zaman artık videoya başlayalım. Bu arada protein ağırlıklı, yani protein ağırlıklı da değil, yumurta ağırlıklı bir detoks olacak. Umarım yumurtadan tiksinmem. Zaten yumurtanın kokusunu çok sevmiyorum. Ama sabredeceğiz. 3 güncük. 3 güncük sabredeceğiz ve ne kadar ödem gitti göreceğiz. Hadi birlikte görelim. Koltuğu yıkayacağım hemen. Bugün size dünün nasıl geçtiğini anlatacağım. Sonrasında da bugünün kahvaltısına geçeceğim. Dünü hemen şöyle bir kısa özetleyeyim. Kahvaltımı gösterdim zaten. Kahvaltıdan önce ben sadece vitamin içtim. Bol bol su tükettim. Kahvaltımı yaptım. Sonra akşam yemeğindeki yediğimi gösterdim. Ama dün akşam eşimle dışarı çıktık. Eve geldiğimizde böyle istemsiz canım aşırı tatlı istiyordu. Çünkü bizim o saatlerde genelde çayın yanında tatlı bir şeyler kesin yiyoruz. Ve dün onun boşluğunu hissettim ister istemez. Hatta eşim de hissetti. Bu arada Eşimin ve benim tabaklarımızda ufak farklılıklar var. Bu da videonun başında söylediğim şeyi netleştiriyor hatta. Yeri gelmişken bunu söyleyeyim. Mesela eşimin boyu ve kilosu farklı. Eşimin aktifliği de farklı. Hani gün içinde tüm gün iş yerinde oluyor. Akşama kadar iş yerinde olduğu için daha fazla halsiz düşme ihtimali var. Ve dediğim gibi boyu ve kilosu da farklı sonuç olarak ve erkek olduğu için erkeklerin günlük alması gereken kalori farklı. Kadınların günlük alması gereken kalori farklı. Boy ve kilo işin içine girdiği için o farklılaştırıyor. Yaşımız bile, cinsiyetimiz bile almamız gereken kaloriyi farklılaştırıyor. Bu yüzden eşimin tabağında ufak tefek oynamalar yapıyorum. Kahvaltıda benimle aynı şeyleri yedi. Ama ara öğün olarak iş yerine giderken yanına bir avuç fındık götürdü mesela. Ve onu yedi. Onun dışında akşam da ben 3 yumurta ve mantar, 2 tane mantar doğradım sadece o 3 yumurtanın içine. Ama eşime yaparken mantar doğradım, kaşar peynir doğradım ve yanında bir dilim ekmek yedi ve 4 yumurta yedi eşim. Yemekten sonra dışarı çıktık. Ve dışarıdan geldikten sonra eşim meyve yedi. İşte meyvede ne yedi? Mandalina yedi, biraz üzüm yedi ve yine bir elma yedi. Yani bu şekilde boy ve kiloya göre, cinsiyetinize göre eğer ki dengelemeyi bilmiyorsanız, kendi vücudunuzu tanımıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Hilal bunu yemiş ben de bunu yiyeyim gibi bir detoksa başlamanızı tavsiye etmiyorum. Bu videoyu çekmemin tek sebebi de hani belki siz de böyle kilo vermek istediğiniz bir dönemdesinizdir. Ve böyle bu videoyu izlerken ya ben gideyim yarın kan testlerimi yaptırayım işte ben de şöyle bir diyete başlayayım ya da belki kan testlerinizi biliyorsunuzdur ama başlamak için erteliyorsunuzdur. Ya yarın ben de başlayayım diye bir ilham olması, hani bir böyle uyandırıcı bir etki yapması için çekiyorum. Onun dışında kesinlikle size herhangi bir tavsiyede bulunmuyorum. Kesinlikle şunu yapın gibi bir şey de söylemiyorum. Çünkü bu herkesin kendi vücuduna göre yapılması gereken bir şey. Bunu eşimle benim aramdaki farktan da anlayabilirsiniz zaten. Sonuçta eşimle aynı tabakları yiyor olsaydım herkesle aynı şey yapılıyor gibi bir algıya kapılabilirdiniz ama eşimle bile farklı ilerliyoruz şu an süreç olarak. Şimdi bugün kahvaltıda da mesela benim de eşimin de farklı olacak. Dün aynıydı ama bugün farklı olacak. O yüzden bugün kahvaltılarımızı eşimin tabağında benim tabağımda yine aynı şekilde gösteririm. Bugün de göstereceğim zaten. Yarın da yediklerimizi göstereceğim ve bu 3 günün sonunda da tartılacağız işte.
kaç kilo olduğumu. Eşimin kilosunu bu arada dün tartılmayı unuttu ve hani <laughs> şu an eşimin kilosunu, dünkü kilosunu bilmiyoruz. Bugün sabah tartıldı. Ne kadar verir vermez bilmiyorum. Dediğim gibi o videoya başlarken de tamamen benim üzerimden başladık zaten. Ama eşim de kilo vermek istediği bir dönemde. O da artık bugüne göre hesaplama yapar. Onun dışında dün bol bol su içmiştim. Yaklaşık 3 litreye yakın su içtim. Bugün de aynı şekilde 3 litreye yakın su içmek istiyorum. Dün koltukları yıkadıktan sonra koltuk yıkamak basit gibi ama o suyu çekme işlemi, Kiwi'nin koltuk yıkama makinesini kullanıyoruz. Kiwi'ydi sanırım. Aynen Kiwi. <laughs> Markasını unuttum. O suyu çekme işlemi gerçekten kollarımı çok ağrıtmış ve ister istemez beslenmemde de farklılık yaptığım için o da biraz halsizlik yaptı. Bugün böyle daha halsiz uyandım ve sabah yürüyüşe çıkmadım. Canım istemedi. Bir şey yapmadığım için de kamerayı açmadım. Yani bu süreçle ilgili bir şey yapmadığım için de kamerayı açmadım. Su içtim sadece. Şimdi yine su içmeye devam edeceğim. Yediklerimi göstereceğim. Yarın yine size bir durum güncellemesi yaparım. Ertesi günde artık son olarak kiloma bakar ve bu videoyu bitiririz. Yediklerimi göstermeye devam edeceğim. Umarım severek izliyorsunuzdur. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Hadi devam edelim.
Benim tabağımın üstüne biraz da zeytinyağı gezdirdim. Bugün de menümüz bu şekilde. Benimki burada. Çorbamız yine aynı. Böyle. Akşam dizi eşliğinde şimdi bu pirinç patlağını yiyeceğiz. Üzümle birlikte yaptım ve kahvemizi içeceğiz.
Sizi güncellemek için geldim. Sabah kahvaltıda yulaf gördünüz. İkinci günün sonundayız bu arada. O yüzden yulaf gördüğünüzde hani bu nasıl 3 günlük yumurta detoksu diyebilirsiniz ama biz 3 güne tamamlamamaya karar verdik. Ve sabah tartıldık. Bugün de bu arada, bugün değil hatta bundan sonra istediğimiz kiloya gelene kadar bu şekilde böyle daha dikkat ederek, daha önemseyerek öğünlerimizi ve kalorilerimizi devam edeceğiz. Ama sporla birlikte ve böyle detoks mantığında değil. Bu sadece detokstu. En azından ödem varsa ödemi atalım mantığında bir şeydi. Ve dün akşam yemek yerken, yani yumurtamızı yerken artık yumurta yemek istemediğimizi ve eğer yersek, hani bugün de akşam yemeğine kadar yersek tiksineceğimizi düşündüğümüz için daha fazla devam ettirmek istemedik. Ama sonuçtan çok mutluyuz. Böyle ara ara fazla kaçırdığımız zamanlar tatil dönüşleri olabilir. Bir yere gitmek istediğimizde 1-2 kilo fazlamız olabilir vesaire. Bu detoksu yapmayı düşünüyoruz. Çünkü sonuç dediğim gibi gerçekten hoşumuza gitti. Ben böyle bir sonuç beklemiyordum hatta. Yani sonuç olarak dün biz bu detoksu bitirmek istedik. Bugün de daha hafif besleneceğiz. Diğer güne geçiş anlamında. Yani yine almamız gereken kalorinin çok çok altında almaya çalışacağız. Ertesi günde artık normal böyle spor yaparak ve kalorimizi hesaplayarak böyle dengeli beslenmeye çalışarak hani öğünlerimize dikkat ederek istediğimiz kiloya kadar gelmek için uğraşacağız. Tartı sonuçlarına gelince bu arada. <laughs> Tartı sonuçlarını ben hiç böyle beklemiyordum arkadaşlar. Hani yani olur da ne kadar olur ki en fazla, ne kadar gider ki en fazla. Sonuçta ödemden gidecek. Ödem de ne kadar olabilir hani diye düşünüyordum. Eşim ilk gün tartılmayı unuttu. Şu an o açıdan biraz mutsuzum. Keşke ilk gün tartılsaydı. Hani onun da toplamda ne kadar gittiğini çok merak ediyorum açıkçası. Benden toplamda 1.7 kilogram gitti. Ne diyordum? Benden 1.7 kilogram gitti 2 günün sonunda. Eşimden de bir günde, çünkü ilk gün tartılmadığı için dün sabah tartılmıştı ve bugün sabah tartıldı. Dün sabahla bugün sabah arasında yani ben buna şok oldum açıkçası. Kendiminkine de şok oldum da yani eşimden 2,5 kilogram ödem gitmiş. Hani bundan yağdan gittiğini kesinlikle düşünmüyorum. Ama bu kadar ödem gidiyor olması da hem mutlu edici. Çünkü bir anda tartıda 2,5 kilogram ve 1.7 kilogram eksilmiş görüyoruz bunu. Bu insanı mutlu ediyor açıkçası. Hani çektiğin şeye değmiş oluyor. Detoks amacına uymuş oluyor. O açıdan bizi mutlu etti açıkçası. Bu herkeste farklılık gösteriyor. Gördüğünüz gibi eşim de bir günde 2,5 kilogram giderken ben de 2 günde 1.7 kilogram gitti. Erkekler ve kadınlarda denge farklı oluyor. Bunu söylemiştim. Ve zaten eşimin öğünleri hep bana göre daha fazlaydı. Hatta eşim aralarda iş yerinde de evde de böyle aralarda farklı şeyler yediği oldu. Çünkü hani çok kendini kasmak istemedi ve dediğim gibi bir önceki gün söylemiştim sana. Daha aktif bir şekilde yaşadığı için hani işe gidiyor sonuç olarak, ben tüm gün evdeyim. O yüzden böyle bana göre daha farklı şeyler tüketmişti. Ama onun da hani temeli yumurta detoksu temelindeydi. Ama hemen şunlara değinmek istiyorum. Yine hani bunu videonun başında da söyledim. Şu anda söylemek istiyorum. Kan değerlerinize baktırmadan bunu yapmayın diyeceğim ama bunu şöyle detaylandıracağım.
Ben son zamanlarda yani 6 ay öncesinde diş teli taktırdım. Hemen ondan öncesinde yani 1-2 ay öncesinde benim saçlarım böyle aşırı aşırı hani Ocak ayı, Şubat ayı gibi saçlarım aşırı dökülmeye başlamıştı. Yüzümde böyle sivilceler çıkmaya başlamıştı ve ben sürekli aynı şeyleri tüketmeme rağmen üstüne katarak kilo alıyordum. Üstüne katarak kilo alıyordum. Ve bu benim ilk başta biraz psikolojimi bozdu. Hani zaten diş teli taktırdım, kendimi iyi hissetmiyorum ki. Böyle videolarda da sizinle tam güzel bir iletişim kurmaya başladığımız, tam böyle karşılıklı etkileşim aldığımız bir dönemde ben videolarımı da böyle daha az atmaya başladım. Çünkü aynaya baktığım kişiyle hiç mutlu değildim. Psikolojim bu anlamda beni kötü etkiliyordu. Bir de işe girdim çıktım. Şu an iş bulamıyorum. Bu da beni fazlasıyla etkiliyordu. İlk başta bir afalladım. Ne yapmam gerektiğini şaşırdım. Sonrasında da gitmem gereken doktorlara gittim. Araştırdım işte şu an ne problemim var, nereye gidebilirim, kan testi yaptırayım, eksik var mı vesaire gibisine. Ve ama bu süreçten öncesinde saçımı toparlamaya çalışıyorum. İşte yağlar sürüyorum, spreyler alıyorum falan. Saçım toparlasın istiyorum. Saçım asla toparlamıyor ve garipsiyorum. Hani hem kilo alıyorum, diş teli taktırmışım ama kilo alıyorum. Diş teli taktırdığımda daha az yiyorum mantıken. Çünkü ilk başlarda canım acıyordu diş telinden kaynaklı. Daha az yiyorum ama kilo alıyorum. İşte sivilcelerim çıkıyor, saçlarım dökülüyor ve bu beni aşırı mutsuz ediyor ama doktora gitmek de aklıma gelmiyor. Sonrasında işte dedim ki Hilal bir kendine gel, bir sakin ol. Hani <laughs> bu sonsuza kadar böyle devam etmeyecek. Bir sakin ol ve git kan testi yaptır. Gidip kan testi yaptırdım. İşte kan değerlerimde eksik olanlara göre hareket ettim. Takviye almam gerekiyorsa takviye aldım. Ve bundan sonrasında bir baktım her şey tekrar toparlamaya başlıyor. Cildim de tekrar toparlamaya başlıyor. Evet, diş teline hala alışamadım. Mikrofondan anlayacağınız üzere hala diş teline alışamadım. Çünkü dişlerimin arasını ekstra açmıştı doktor. Şu an yeni yeni kapatmaya başladı ama bu görüntü benim hiç hoşuma gitmiyor. Ama bu da problem değil. Bu da bir şekilde çözülecek. Sonrasında da saçlarımın dökülmesi durduğu gibi artık yaptığım bakımlarla da bir sürü yeni saç telim çıkmaya başladı. Bir sürü yeni saç telimin çıkması beni tekrar motive etmeye başladı. Şu an zaten sürekli saçlarımı topluyor olmamın sebebi çok fazla bebek saçım var ve çok fazla böyle aralara karışan saçlarım var. Ben çok kıvırcık saçlı biriyim. O yüzden de böyle saçlarım aşırı kabarık oluyor. Bu yüzden de genelde saçlarımı topluyorum. Onlar artık böyle uzayıp saçlarıma karıştığında artık eskisi gibi böyle saçlarıma farklı şekiller vermeye devam edebileceğim muhtemelen. Buradan anlatmaya çalıştığım şey de Yani doktora gitmenin önemi. Sonuçta ilgili uzmanlara gitmediğiniz sürece kendi başınıza bir şeyleri çözemiyorsunuz. Sağlık anlamında bir probleminiz varsa. Onun dışında sonrasında da artık takviyelerimi alıp saçlarımı toparlamaya başlayıp sivilcem toparlamaya başladığında ben kilom içinde ne yapabilirim bunu araştırmaya başladım. Şu an sektörde, özel sektörde diyetisyenlerle aynı dalda çalışıyor olsak da ben bir diyetisyen değilim. Onlar daha böyle sağlık anlamında ve kalori anlamında gıda üzerine çalışırken biz daha teknik anlamda çalışıyoruz. O yüzden bir diyetisyenin verdiği bilgileri kesinlikle size veremem ve benim yaptığım şeyleri yapın asla demem zaten. Ben sadece geçen de söyledim. Hani dün ya da ondan önceki gün söyledim. Sadece eğer sizin de hani bir şeye başlamak istiyorsanız, bu kilo vermek olmayabilir ama benim videoma denk gelmişsinizdir. Hani bir şeylere başlamak istiyorsanız size böyle ufacık bir böyle ilham kaynağı, hani ilham kaynağı da doğru kelime değil de size böyle bir ne denir, ne denir? Bulamadım doğru kelimeyi. <laughs> Sizi de hani bir şeylere başlamanıza teşvik etmek istedim. Bu büyük büyük konuşmayı hiç sevmem bu arada. Hani motivasyon. Motivasyonunuzu belki sağlar. Doğru kelime bu bence. Motivasyon, motive olmak istedim belki size biraz. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Ben de sürecimi de ilerleyen zamanlarda tekrar kötü bir şey yaşarsam bu videoyu açıp bak Hilal böyleydi, gerekli şeyleri yaptın ve düzeldi diyebilmek adına da bu videoyu çekiyorum. Ve sizinle aramdaki o kurduğum etkileşimi, iletişimi tekrar kurabilmek adına. Çünkü şu an bu kanala video çekmek beni aşırı mutlu ediyor. Sizinle iletişim halinde olmak beni aşırı mutlu ediyor. Kurduğumuz bağ beni aşırı mutlu ediyor. Ve bu yüzden bu bağı da tekrar canlandırmak, güçlendirmek adına bu videoyu çekmek istedim. Bundan sonra eğer isterseniz, bu video hoşunuza giderse, devamında da merak ederseniz bir haftalık ne yedim videosu çekebilirim. Hani çünkü ben kilo vermeye devam edeceğim. Şu an tartıdaki sonucu size gösterdim ama benim hani eski kiloma geri dönmek istiyorum. Tam anlamıyla olmasa bile en azından böyle bir 53-52 kilolara geri dönmek istiyorum ve bu süreçte hani bir hafta boyunca ne yedim, hangi gün detoks yaptım, hangi gün biraz abarttım. Bunları eğer size çekmemi isterseniz onu da size çekebilirim. Aynı zamanda işte spor yapacağım. Zaten spor biz evde eşimle yapıyorduk. Önceki videolarıma da eğer bakarsanız görürsünüz. İzlediyseniz de biliyorsunuzdur. Evde matımız var. Ben onunla yoga ve pilates yapıyorum. Sabahları uyandığımda yapıyordum. O düzenim bayağı şaştı. Şu an ona tekrar dönmek istiyorum. Onun dışında kondisyon bisikletimiz ve dumbbell'lar var. Dumbbell seti. Eşimden bana ağırlık çalıştırmasını isteyeceğim. Onun dışında da arada koşuya Çıkarız muhtemelen eşimle. Yürüyüş yapmayı da zaten çok seviyoruz. Kondisyon bisikletini de kullanırım. Yani tekrar böyle aktif hayatımıza döndüğümüzde de kiloların da otomatik olarak gideceğini düşünüyorum. Ve şu cümleyi söylemek istiyorum size. Ben bu cümleyi ilk gördüğümde çok etkilenmiştim gerçekten. Çünkü gerçekten çok doğru. Eğer kötü bir gün geçiriyorsan telaş yapma, bitecek. Eğer iyi bir gün geçiriyorsan da tadını çıkar çünkü o da bitecek. Yani geçirdiğimiz tüm kötü günler de bitiyor, iyi günler de bitiyor. Mutlu günlerimizin tadını çıkarıp anın tadını çıkarmak, kötü günlerimizde de gerçekten dibe vurmamamız gerekiyor. Ama bazen bunu yapıyoruz işte. Bu da benim yaptığım ve artık şu an yavaş yavaş toparladığım bir dönem ve kendimi de size açtığım bir dönem. Umarım severek izlediğiniz bir video olur. Bu sürecin devamında günlük ve haftalık vloglarımda size nasıl olduğunu, nasıl ilerlediğimi videolarda yine anlatırım muhtemelen. Kariyer anlamında da gerçekten istediğim noktada asla değilim. Ve hala iş arıyorum ama küçük bir şehirde yaşıyoruz. Bunu diğer videolarda da söylemiştim. Bunun etkisi oluyor ister istemez. Ama bir şekilde kariyerimi de istediğim noktalara getireceğim günler gelecek diye düşünüyorum. Bu konuda da kendimi artık yüklenip yıpratmak istemiyorum. Ve şu anın tadını çıkarmak istiyorum. Şu an size bu şekilde videolar çekmek de çok hoşuma gidiyor. Eğer olur da işe başlarsam o süreçte de size videolar çekmek muhtemelen yine çok hoşuma gidecek. Eğer siz de videoyu severek izlediyseniz videoyu beğenip yorum yaparsanız bana da gerçekten çok güzel bir motivasyon olacak. Bu videoyu en kısa zamanda editleyip sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Sizden gelecek tepkileri çok merak ediyorum. Ve hemen editleyip paylaşmak için videoları aktarmaya ve editlemeye başlayacağım. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.